CHP Malatya Milletvekili Veli AĞBABA, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde basın toplantısı düzenledi.
Bu mağduriyetleri sizlerle paylaşmak istiyorum.
Milletvekili AĞBABA, basın toplantısında mücbir sebep halinin uzatılması gerektiğini söyledi.
Deprem bölgesi için özel SGK ve vergi teşvikleri beklerken mücbir sebep süresini bitirilerek bölgeye ikinci deprem yaşatıldığını söylemek yanlış olmaz.
Milletvekili Veli AĞBABA, 6 Şubat depremlerinin üzerinden 19 ay geçtiğini, deprem bölgelerinde konut inşası, yerinde dönüşüm, rezerv alanı gibi konularda ciddi sıkıntıların hala devam ettiğini aktardı.
6 Şubat depremlerinin üzerinden 19 ay geçti. Deprem bölgelerinde Malatya başta olmak üzere konut inşası, yerinde dönüşüm, rezerv alan ve iş yerlerinde maalesef ciddi sıkıntılar hala devam ediyor. Bu şartlar altında Malatya, Adıyaman, Hatay, Kahramanmaraş, Gaziantep ilinin Islahiye ve Nurdağ ilçelerinde mükellefler için mücbir sebep hali 10 gün sonra yani 31 Ağustos'ta sona eriyor. Maalesef tüm çabalarımıza rağmen hem bizlerin mecliste hem ticaret odalarının, esnaf odalarının birlikte yoğun çabalarına rağmen hükümet bunu duymazdan geldi ve Sayın Bakan Mehmet Şimşek 17 Ağustos'un yıl dönümünde sanki müjde verir gibi 6 Ağustos'taki başlayan mücbir sebebin uzatılmayacağını duyurdu. Bu kadarca vicdansız, bu kadarca halktan kopuk bir yönetimle karşı karşıyayız. Hayat normalleşmedi. Hala hayat normalleşebilmiş değil. Esnaflar hala kan ağlıyor. İnsanlar hala şehirlerini terk ediyorlar. Hayat normalleşince mücbir sebebin kalkması lazım. Ama esnaf açısından, tüccar açısından hayatın normalleştiğini söylemek mümkün değil. Bu nedenle mücbir sebep mutlaka uzatılmalıdır. Bunu sadece bir siyasetçinin talebi değil, 4 ilde ve Antep'in 2 ilçesindeki yaşayan esnafların, tüccarların, muhasebecilerin, herkesin ortak talebidir. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. 6 Şubat depreminde sadece konutlar değil, birçok iş yerleri yıkıma uğradı. Yıkılmayanlar da ya orta hasarlı ya da ağır hasarlı, birçoğu yıkılmayı bekliyor ve maalesef esnafların, ayakta kalan esnafların da tozda, toprakta iş yapması mümkün değil.
CHP Malatya Milletvekili AĞBABA, 4 ilin bütçedeki toplam tahsilat payının %1,1 olduğunu ve devletin bundan vazgeçerek mücbir sebebin uzatılması gerektiğini kaydetti.
Hatay'da 49.073, Maraş'ta 31.969, Adıyaman'da 14.361, Malatya'da 21.262 kayıtlı yıkılmış esnaf var ve maalesef hala iş yapamıyor esnaflar. Esnaflar birçoğu konteynerde, çarşılarda, yol kenarlarında, altyapısı olmayan o topraklarda, suyu olmayan konteynerlerde yaşamlarını sürdürmeye çalışıyorlar. Değerli arkadaşlar, şehir merkezinden alışagelmiş yerlerden uzakta kurulan konteyner çarşılar Ve sadece kurmak için kurulan konteyner çarşılar iş yapmıyor. Örneğin Malatya'nın en işlek caddesindeki Kışla Caddesi'nin esnafını bir parka götürdüler. İncin top oynuyor. Bunu da söylemek istiyorum. Değerli arkadaşlar, evi olan, arabası olan, işi gücü olan esnaf bir sabah kalktı ki bunların hiçbiri yok. Evi de yok, arabası da yok, iş yeri de yok. Ama buna rağmen maalesef hükümet duymazdan geliyor. Büyük bir mali kayba uğradı insanlar. Maalesef iş yerleri bakımından iş üretim kaybına uğradı. Personeller, nitelikli personeller gitti. Esnafın bırakın yasal ödemeleri yapmasını, vergisini, Bağkur'unu ödemesi mümkün değil. Maalesef sattığı malı yerine koyamıyor.